Herkese selamlar. Yeni bir canlı yayında yeniden sizlerle birlikte sesim kısık bir vaziyette karşınızdayım. Bugün konuğum Hadi Özışık maalesef yok. Dün özür diliyorum, pazartesi günü sen buradayken çok heyecanlanıyorum dedim. Valla adamı köyüne gönderdim. Gitti ile birlikte hastalandım. Çok hastayım. Gerçekten çok ciddi bir salgın var. Hemen Hadi Özışık'ı alıyorum. Bakalım bugünkü konu başlıklarımızı kendisinden dinleyeceğiz. Hadi Özışık, hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Sesiniz gayet güzel geliyor.
Aa, sen beğeniyorsan sorun yok. <laughs> Dalga geçiyorsun. En hasta halimde bile dönüp diyorsun ki çok hoş görünüyorsun. Sesin çok güzel.
Yok kız sen çok... Yok vallahi hasta hasta görünmüyorsun ya.
Sen de çok güzel görünüyorsun.
Böyle hasta hasta işlerini bırakalım. Hastalanmak yasak.
Yalnız sen şimdi kendi yönetmenini söylemedin galiba. Kameranı biraz şeyde tutmuşsun. Çok fazla kafan yukarıda kalmış. Ya ama evet, evet.
Öyle mi? Ay dur. Tamam, seni tek göstersin, sen devam et. Ben şimdi o işi halledeceğim inşallah. Devam edelim.
Ya biraz biraz konuş.
Böyle iyi. Böyle iyi.
<laughs> Öyle mi? Öyle mi? Bir tık bir tık böyle iyi mi diyorsun?
Böyle iyi.
Ya da ben mi çok şeyde kaldım, aşağıda kaldım?
Yok yok, gayet güzel.
Her halinde çok yakışıklısın ya.
Ha, sen biraz sıkıntı yok.
Her halinde.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Nasıl geçti pazartesinden sonraki salı, çarşamba bensiz günlerin? Sana dedim ki karşımda durunca kendimi çok heyecanlı hissediyorum. Hakikaten öyleymiş ama. Bugün bir tık daha iyiyim ama yokluğum bak beni ne hallere getirdi.
Yokluğum değil mi?
Ay canım benim, Allah başımızdan eksik etmesin. Şimdi sana sorularım olacak. Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben kısa kısa soracağım.
Ha, dur bakalım.
Sen uzun uzun cevap verebilirsin. Bugün beni çok konuşturma.
Hı hı.
<laughs> Kemal Kılıçdaroğlu neden çekilmediğini Saygı Öztürk'e anlatmış. Bir sorun demiş. Ben neden çekildim demiş. Senin bununla ilgili yorumun nedir?
Şimdi hele bir sorun, ben niye çekilmedim? Tabii bunun üzerine çok çeşitli yorumlar yapılıyor. Herkes bir şey söylüyor. Bir İmam Bakır Üküş, bir işte getirdiği o video vardı biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu etkisi olmuş. Bir de Edit Ekrem diye bir hesap varmış. Kemal Bey de anlatıyor. Diyor ki biz o günü işte Kemal, ben, Ekrem İmamoğlu falan hepimiz bir araya geldik. Dedim ki tamam, Özgür Özel'i çağır, ben elini kaldıracağım dedi. Bak, bir lider, tam bir liderlik şeyi malzemesi ortaya koyuyor.
Giderken iyi bir şekilde, onurlu bir şekilde, başı dik bir şekilde o salondan çıkmak adına kendisi bir davette bulunuyor. Diyor ki Ekrem Bey, Özgür Özel'i çağır, ben onun elini kaldıracağım diyor. Ondan sonra salondan gideceğim. Alkışlanacak bir davranış. Ve bunu yapmış olsaydı eğer Kemal Kılıçdaroğlu saatlerce o salonda omuzlarda gezdirilirdi. Şimdi bir liderin iradesi çok önemli. Gerekçe ne? Niye vazgeçtim? Diyor ki bir, orada bana bir depremzede ağlayarak dedi ki vallahi gidersen sana hakkımı helal etmem. Ağladı. Ya Kemal Bey, 12 senedir sen, yani 2010 yılından bu yana CHP Genel Başkanlığı'nı koltuğuna oturduğun günden itibaren CHP'li her bir kişinin anasını ağlattın ya. Ya bir kişi ağlamış, çok üzülüyorsun ama yıllardır CHP'lileri ağlatan sen onlara üzülmüyorsun. Bu bir. İkincisi, hakkımı helal etmem demiş. Etkilenmiş, çok etkilenmiş bu laftan. Peki yani hezimete uğrattığın, hayal kırıklığına uğrattığın, yıllarca iktidar yüzü göstermediğin birçok CHP'li, yani bütün Atatürkçü olarak kendini tarif eden insanlar sana hakkını helal ediyor mu bu davranışlarınla? Yıllarca haklarını helal ettiler mi? Şimdi böyle bir tablo karşısında yapılacak şey ne var? Senin yapman gereken şey şu. Arkadaş, hiçbir şey dinlemeden bireysel olarak kendi iradeni ortaya koyacaksın. Peki niye vazgeçmiş? Efendim şey olmuş. Ekrem Edit diye bir hesap, bak ne kadar vahim bir olay biliyor musun? Ekrem Edit diye bir hesap ne yapmış? Bir şey atmış, bir paylaşım yapmış. Emri vaki yapmış daha doğrusu şeye. O paylaşımı yaparken önce onlar duyurmuş. Tamam mı? Yani onlar duyurdukları için, pardon, onlar emri vaki yaptıkları için onlar daha önce güya bu hesap Ekrem İmamoğlu'na aitmiş. Daha doğrusu ona yakın bir hesapmış. Kemal Bey bunu görünce çok üzülmüş, kahrolmuş ve son anda demiş ki bu bana yapılacak bir şey değil. Ben Özgür Özel'in elini kaldırmaktan vazgeçtim. Bir lider bir irade ortaya koyuyor. O gece canlı yayınlarda Birçok arkadaşımız, bak İsmail Saymaz ilk bu haberi duyuran kişi çekiliyor dedi. Kimi kaynak gösterdi? Bülent Kuşoğlu'nu gösterdi. Bir daha aradı. Dedi ki çekiliyor mu? Dedi ki çekiliyor, çekilecek. Etti iki. Üçüncü anonsta İsmail Saymaz dedi ki Bülent Kuşoğlu beni aradı. Bunu düzeltti. Çekilmiyor. Dördüncü anonsta bir daha dedi ki galiba çekiliyor. Geliyor, genel kurula geliyor. Genel kurula geldi. Ne yaptı? Gitti oyunu kullandı. Vazgeçmedi, çekilmedi ve şimdi ya ben çekilmedim ama hele bana bir sorun ben niye çekilmedim? Artık bunun bir faydası olmaz. Yani Kemal Bey büyük bir fırsatı kaçırdı. Kemal Bey giderken onursal genel başkan olarak kalabilirdi. Şimdi genel kurulunda elini kaldırmadığı, kabul etmediği bir kişiye dönüp diyor ki ben ne derse onu yaparım. Ya bir kere bu laf bile acayip bir geliyor bana. Ya sen adamın elini kaldırmamışsın, kabul etmemişsin, genel kurulu terk etmişsin, gitmişsin. Sonra diyorsun ki genel başkanımız neyi talimat verirse ben, wow, ne kadar acı biliyor musun? Ne kadar acı. Beraber çalışacağız, beraber. Aman Kemal Bey sen CHP'den bir elini çek Allah aşkına diyor CHP'liler. Vallahi öyle. Beraber çalışıp CHP'yi büyüteceğiz. En demokratik parti diyor. En demokratik, kendisi demokratik şeylere uymuyor. Böyle bir şey olmaz. Onun için yani Saygı Öztürk benim sevdiğim bir ağabeyim ama yani aklama paklamayla bu işler yürümez yani. Kemal Bey devri bitti. Kemal Bey hata yaptı. Kemal Kılıçdaroğlu yenildi. Ekrem İmamoğlu da kazandı. Nokta. Hani şey demişti ya, Muharrem İnce Tayyip Erdoğan için adam kazandı demişti ya. Adam kazandı kardeşim. Adam kazandı.
Ya
Ha Kemal Bey de kaybetti. Kemal Bey de kaybetti.
senin muhalif bir gazeteci olmanı hiç hayal edemiyorum. Gerçekten bugün İsmail Saymaz'la, Barış Arkadaş'la, bunlarla çok iyi yakın dostlukların, arkadaşlıkların var. Fikir ayrılıklarınız olsa bile senin onların fikriyle aynı olmanı hiç hayal edemiyorum.
Yok olmaya gerek yok ya. Herkesin bir görüşü var yani. Evet.
Haklısın. Peki, kaymakama geçeyim mi? Şu
Şimdi bu arada şey var. Tartışılan başka bir şey daha var.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu kaç yıldır CHP'nin başkanlığındaydı? 2010 yılından beri. İlk yıllarında sakin güç, işte Gandhi Kemal vesaire vesaire deniliyordu. Yani ben de birçok çalışmasına bizzat katıldım o dönemlerde. Gerçekten farklı bir kişilikti. Fakat ben o dönemde kendisine sormuştum. Kemal Bey, sahada niye bağırıyorsunuz bu kadar? Böyle çok sert tabana hitap etmek lazım demişti. Normalde Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir adam değil. Ama o tabana hitap etmek adına binlerce, binlerce hakarette bulundu herkese. Savcılara, hakimlere, Cumhurbaşkanına, bakanlara, milletvekillerine, AK Partililere, önüne gelene iftira attı. Mesela Süleyman Özışık'a da iftira attı. FETÖ borsasından milyonlar götürdü dedi. Şimdi merak edilen şey şu. Kemal Bey 14 Mayıs seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olduğu için milletvekili adayı değildi. Milletvekili değil. 28 Mayıs seçimlerinde eğer seçimi kazanmış olsaydı Cumhurbaşkanı sıfatıyla işte külliye, o diyordu ki ben külliyeye gitmem, ben burada olurum diye. Şimdi böyle bir tabloda bunca hakaret var, bunca iftira var. Ne olacak bunlar? Yani Tayyip Erdoğan'a milyonlarca lira tazminat ödedi Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi Nazlı? CHP çok yüklü miktarda tazminat davalarından, Kemal Bey'in tazminat davalarından kurtulmuş oldu, biliyor musun?
Peki şimdi Kılıçdaroğlu gitti. Bunun daha sonraki tazminat davaları onlar nasıl olacak?
Ya onların hepsini CHP karşılar. Yani CHP adına kurumsal kimliğinin başında kurumsal olarak CHP'nin başında olan bir kişi olarak bu açıklamaları yapmış ve cezalarını, bedelini yine CHP bir müddet daha ödeyecek. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun izi CHP'de devam edecek ama hani bıraktığı büyük eserler, büyük iktidar, ne bileyim yani böyle farklı bir şeyle değil. Tazminatları gündeme gelecek. Bir gün gelecek parti meclisinde ya yeter arkadaş biz bu adama sürekli para yetiştiriyoruz olacak. Ha Kemal Bey kendi cebinden dönüp derse ama ben ödeme yaparım kardeşim.
Benim parmağım bu iki parmağını da şöyle kaldırıp ben ödememi yaparım derse, yapıyordu ya. Bir daha söylüyorum. <laughs>
Ben Kemal. Peki.
Gidiyorum. Ben Kemal gidiyorum.
Tamam. Gittim.